Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü video görselimizde takipçilerimizden biri daha önce bana tavsiye etmiş ve de bunun kutu açılımını bizzat yapmamı istedi. Neyse, ben malzeme almaya gitmiştim. Burada arkadaşıma bunlarla bir şey demiştim. Artı iş yerinde bunu kullandığını söyledi. Gayet güzel dedi. Ben de alayım dedim. Mesela bunun yedeği yok. Yedeği hatta düşüp kırmıştı. Şuralarını yapmıştık. Bakın sıcak presle kancalarla tutturduk. Halen aktif kullanıyoruz. Neredeyse beş altı yıl olacak. Ama maalesef ki devam çok daha az kullanılmış bir şekilde iki yıl gibi kullanabildik. iki yıl gibi. Şimdi burada yatıyor bakın. Aynı boymuş, bu da aynı boyda yatıyor. Torksuz çalışıyor. Düşük torkla çalışıyor galiba. Sargısında sıkıntı var. İşte bu makinenin kutusu bu şekilde. Bir de şarj aleti var. Şarj aletine de bakalım. İki tane bataryası var. Şarj aleti işte ışıklı bir şekilde. Şurada yeşil ışık, pili batarya şarj oluyor kırmızı. Dolu yeşil yanıyor. Farklı ışıklar yanıyor. Hem yeşil hem kırmızı bataryanın bozuk olduğunu söylüyor. Kırmızı ise düşük şarj olduğunu söylüyor. Şimdi yanında bir de yedek bir batarya var. Şu anda kullanmaya başladım. Takipçimiz görmüş, bunu kutu açılımını istedi. Şuradan bastığınızda dört ışık yanıyor. Ağırlığı yarmış. Yani batarya olduğunu söyler. Şöyle çıkarıp takabiliyorsunuz. Buradan bataryaya bakabiliyorsunuz. Bakın burada mod var bir de mode. Tam şurada mode bastığınızda fast daha hızlı dönüyor. Burada ise yavaş dönüyor. Daha başka mode yok. Başka tuş yok. Her neyse, bataryası kömürlü mü? Bruce Kutlar yazmıyor galiba. Batarya kömürlü değil. Şurada da ışık var. Bastığınızda ışığının yanıyor. Şurada plastik kaplamışlar. Mesela bunda olmayan plastik kaplamışlar. Hasar görmesin diyedir belki de.
Her neyse, bunu halen kullanıyoruz. Halen bunu ucuzdan set halinde almıştık. Set halinde beklediğimizden dayanıklı çıktı. Belki bir yıl dayandı sanmıştık ama beş yıl dayandı ve halen kullanıyoruz. Bir de yetersiz kaldığından dolayı bunu da arkadaşımdan, Ekic'den, Engin Ekici'den aldım. Evet, şu anda kullanıyoruz. İleride zaten videolarımda sürekli göreceksiniz, sürekli göreceksiniz. Buradan bilgi alabilir. Markası neymiş? Kim M R, iki tane, iki tane M, iki tane E R plus yazıyor. Bakın, Kim M R plus. Her neyse, bazen en kaliteli markalar bile böyle kalitesizler aratabiliyor. Bakın, Dewart'ın sahtesi, Dewart'ın orijinalini solladı. Halen çalışıyor. Ama bazı makineler çok kalitelidir. Mesela Dewart daha önce şarjlı, şarjlı tabancaları var. Birini kendim almıştım, birini de Almanya'dan Ertan abim vermişti, hediye etmişti. Ertan abiye buradan tekrar selamlarını söylüyorum. Halen ikisi de aktif çekiyor. Bunlarda şikayetim yok. Bunun yanında bir tane de Dewart. Bunlarda mesela pıt pıtladı, halat koptu, halatı kesmesi lazım. Bunu hemen kesiyoruz. Pratik bir şekilde kesiyoruz. Büyük demirlerde kesiyoruz. Aktif kullanıyoruz. Çok işimize yarıyor. Bunun dışında Dewart vidalama var. Dewart vidalama. Bunun dışında bir tane de Stanley var. Stanley. Bruce Ders yazıyor. Bak, Bruce Ders. Bunu aslında ikinci eline almıştım. İkinci eline. Ee, yani bayi üzülmesi diye başka biri getirmişti. Bunun gücü yetmiyor diye. Bunu kokutmuştu. Ben de çalışıyor diye aldım. Bir iki ay, bir ay kullandıktan sonra makinede sıkıntı çıktı. Aldığım yerde böyle şeyi hemen verdi. Yani istemedim ama hemen verdi sıfırını. Hala kullanıyor bakın. Anında durmayan diye bir bahsetmiştim. Bunun yanında ucuz diye iki tane bu Crown marka almıştık. Crown marka. Bunun bir büyüğü de vardı. O bir şey yaramadı bataryalarıyla ama bu şans eseri iyi çıktı. Şans eseri. Bir tane daha Dewart var. Dewart mı? Stanley var. Stanley. Onu getir, ona bakarım Ramazan. Stanley. Evet, başka şarjımız yok. Şarjımız. Hepsi bunda lastik makinesi yanında. Bakın, taşlama olarak lastiği taşladıktan sonra bir de tozunu alıyorsunuz. Tozunu. Bunu burada kullanıyoruz. İşte Şimdi havalı tabancalar, boruyu çekiyorsun. Boru fazla şey yapıyor, yani taşıması, takılması, sağa sola takılması sıkıntı oluyor. Ayrıca bunlar her yere taşıyabiliyorsunuz, anlık götürebiliyorsunuz. Bataryalarda gayet dayanıklı, günlük işlerinizi yapabiliyor. E, bu yüzden şarjlı daha makul geliyor. Mesela havalılarda havalı tabanca kullandığınız kompresör sürekli çalışacaktır. Sürekli gürültü mürültü. Ne bileyim, orada zaten elektrikle gidiyor. Elektrik, hem elektrikle hem havayla çalışıyor. İkisi bir anda. Bunlar ise şarjlı. Şarjlı yaparken de batarya ne kadar dayanır diye bu özellikle göz arası alıp da en en az şarjda çok fazla iş yapılacak hale getirdikleri için geliştiğimiz günlerde çok iyi. İşte Kimmer yirmi bir V yazıyor, üç sıfır A H yazıyor. Bazen bu yazılar yanıltabilir ama çok güçlü yani. Güzel bir şey. Şöyle hemen bir daha deneyelim. Şu kadar vidalar mesela. Bunu boru, boru taşımanıza gerek yok, hemen. on üç lokma nerede? on üç lokma kaybolmuş. Her neyse. Gördüğünüz gibi hemencik sök-, söküyor. Bir de fast yapalım bunun mode. R S slow. Ama R S yazıyor, mode fast yazmaz. Öbürüne bakalım. Şimdi yazmıyor hemen. Demin yazıyordu. Bir daha bakalım. Bastı, bekliyorum. Herhangi bir şey yapmıyor, herhangi bir şey. Neyse, model geçiş yapmadı. Demin geçiş yazıyordu. Fast diye, slow diye, fast diye geçiş yapıyordu. Şimdi yapmıyor. Belki şarjı zayıftır belki de. Diğer düğmeye basalım. Hemencik söküyor gördüğünüz gibi. Ayrıca mesela silindir falan yapacaksınız. Silindir falan. Silindir taşları veya düz bir tornavida takıp vida sökeceksiniz. Bakın. Hemen lokmayı çıkartmadan söküp taktım. Lokmayı da çıkarabilirsiniz. Şöyle uçları takabilirsiniz. Bunun ucuna da küçük lokma takabilirsiniz. Bak küçük lokma bunun ucuna. Evet, başka allen takabilirsiniz. Allen hemen iş yapar bakın. Mesela şurada bir vida evet, önce uygun bir uç bulalım. Uygun ucu. Her neyse bulamazsak kaldık. Hemen şöyle. Hemen söküyoruz. Hemen sök, sıkıyor. Hemen gevşetiyor bakın.
Ama bunlar da böyle vidaları sıkarken tork olmadığından dolayı acemi olanlar yalama etme ihtimali var. Bu yüzden vidalamalarda sökerken bunları kullanın ama takarken torklu şöyle vidaları, makineleri kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada daha diğer uçlarını falan anlatmamışım. Burada gördüğünüz uçlar var. Şurada uçlar var. Burada da deliciler falan, bunlar kalitesiz olabilir. Lokmalar da kalitesiz görünüyorlar. Çok fazla ince. Yani darbeliye dayanmayacağını düşünüyorum. İleride bunlar hakkında da bilgi verebiliriz. Bunu, bu lokmayı on üç olsaydı daha iyiydi. on üç on yedi mesela, on sekize gerek yok. yirmi bire gerek olabilir. Bu kaçmış yirmi bir. Bundan bizi sökebilir uygun. Ama tabancalı yine darbeli yine fazla dayanmayacağını düşünüyorum. Bakalım ileride bunlar da nasıl bir şey ileride görürüz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü video görselde Renault Avrupa lastiklerin ikisi değişecek. Başka lastik takılacak. İkisinin de yeri değişecekmiş. Ee, şimdi burada sökmüşken de bir de tork anahtarını deneyelim. Bir de abimiz dedi ki fiyat soruyor. Ne kadar olur diyor. Normalde bu abimizin fiyat sorduğunu sormasına şaşırdım. Dedi ki şu anda bütçem yok diyor. Şu aralar diyor. Fındığını satmadın mı fındığı? Hemen fındık satmadın mı? Satmadım. Fındığı satmamış, o yüzden fiyat soruyor. Neyse biz de bir güzellik yaptık işte. Şu ara ceyran da gitmiş ceryan. Şimdi bunun kim iki tane M, iki tane E, kim ver şarjlı bijonda söktüğünü söylemişlerdi. Ben de bijon sökmesini deneyeyim. Bakalım sökecek mi? Abimizin lastikleri değişecek. İki tane kışlı kalmış baksana. Hangisi bilmiyorum. Bakalım. Birini söktü. İlginçmiş. Biraz daha yanaştıralım şöyle. Ama bunlara bu kadar süre, uzun süre olursa pek olmaz ama.
Oluyor o zaman.
Bir daha yapalım. Şöyle. Diğerine bakalım. Ama bunları böyle illa makineniz varsa bunları böyle makineyle sökmeniz gerekiyor. Çünkü makinenin ömrünü kısaltır bu.
Gerçekten güzelmiş yani, söküyor. Bakalım. Şimdi bir de şunu deneyelim. Bakalım. İyi sıkıyor. Hatta güzel, beğendim yani. Bir de bundan deneyelim arka lastikleri. Şöyle kameraları arkaya alalım. Bakalım. İki lastik köyden paslı paslı. Bak. Pili var mı bakalım. İki, iki şarlı. Yani böyle aslı bijonlara bunlarla sökmeniz gerekiyor. O, o makineyle bijonlara zorlarsanız zarar görecektir. Tavsiyem böyle makineler alınır. Evet, evimizin lastikleri kabak olmuş kabak. Fındığı da satmamış. Onların civarında sanırım fındık yanmadı diye biliyorum. Doğru mu?
Yandı.
Yandı mı seninki?
Yandı.
He, seninki yüksekler miydi ev? Yüksekte he. Az var yani.
Çok az.
He. Aşağılarından çok varmış. Çok varmış.
Aşağıları iyi.
Esenyurt'tu değil mi?
Evet.
Burada çok varmış. Bu lastikler bitmiş. Buraya Ramazan geldi dedi ki fiyat soruyor diyor. İki lastik için, iki lastik için fiyat sorulur muymuş dedim. Dayı da dedi bu sene bütçe dedi bu da. Ben de iyi bir fiyat verdim, güzel bir. Senin sorun var mı fiyatta?
Yok, yok, yok.
Yok. Neyse bazen o durumda ben de olabiliyorum. Mesela iş yerinde bazı mesela pat pat bir şey yok o durumlarda aynı böyle davranıyorum yani. Soruyorum onu zor durumda olunca o. Biz de onu kendimizi onun yerine koyup düşündük. Kendisini tanıdığım için fiyat sormasına şaşırdım ama imkan meselesiymiş. Fındık da bu sene olmayınca tek gelir fındık değil mi?
Fındık. Tek gelir fındık.
He. Neyse sene inşallah verir de bizim de çıkmadı. Normalde bir ton çıkan fındık iki yüz üç yüz kilo belki, belki iki yüz kilo. Şimdi jeneratör tam sen gelince gelmeden beş dakika önce elektrik gitti. Şimdi de burada jeneratör çalıştıracağız. Jeneratörle lastikleri takmaya çalışacağız. Önce lastikleri bastıralım. Eli jeneratör açtığımız zaman lastikleri değişim yaparız. Öyle. Tamam.
Burada hemen yanda gördüğünüz gümüşhaneden gümüşlerimizin motoru var. Hali yirmi beş H P. Tam geldiğinde motoru montaj yapacağız. Sökülecek lastikler belli mi sökülecek? Hangileri sökülecek, hangileri arkaya? Bu sökülecek mi bu? Bu sökülecek. Yanlış sökmeyin. Evet arkadaşlar, fındık konuşuyorduk. O abim fındıkları vermiş, satmış üç yüz liradan ama geçen hafta üç yüz elli civarıydı. üç yüz yirmi, üç yüz yirmi oldu, üç yüz yirmi. Şimdi ben de sordum muhtar abi, muhtar İsmail'e verdim dedim, vermiş, emanete vermiş. Yahu arkadaşlar emanet vermeyin fındık, fındığınız değerliyse bir odaya koyun. Evin odasına koyun, vermeyin emanetleri. Emanetler de doğru fiyat çıktı. Yazık oluyor bu da. Emanet fındık tüccarın işine yarıyor, tüccarın işine. Ama piyasada emanet çok fındık olduğunu bildiklerinde tam da çıkartmıyorlar fiyatı. Evde dursalar belki piyasada ne kadar fındık olduğunu bilemeyecekler. Fiyat çıkaracaklar. Ama bizim millet bilmiyor. Şimdi Ramazan Usta jeneratörü çalıştırdı. Evet, çalıştırıyor.
Jeneratörler, şebeke elektriği farklı bağlanmış. Jeneratörde çevirdiğinizde ters dönüyor. Şebeke elektriği normal dönüyor. Bazen şebekeyi de değiştiriyorlar, elektrik vericiler. Yani yanlış yapıyorlar. Keşke bunları bilseler,
Ona bir şey yok, onun bir şey yok.
bilinç sahibi olsalar iyi.
Onun bir şey yok. Nasıl motor ne kaybettim ben burada? Adını aklına sokuyor. Maske nerede aldın?
Çarşambada.
Lastiği. İyi. Kaç aldın lastiği?
iki, iki sekiz yüz elli tane.
Ben geçen de üç buçuğa aldım ama şey, can büyüyünce lastik pahalanıyor.
Tabii can büyük.
Dört tane lastik aldım. Kış lastiği.
Bunlardan bir numara büyük. Benim İstanbul'daki çocuk geçen gün fındık dikesini geldi. O aldı on iki milyar.
Mantıklı. E yazda yazda kışı fark etmez değil mi?
Bilmiyorum. Yani. O
on dörde aldım ben şimdi. Üç buçuk, üç buçuk, on dört şey aldım işte.
La bu da on dört can ya.
Yok yok, on dört dört yap da şey on dört bin lira aldım.
He he tabii.
Sen nereye gidiyorsun?
Ben aşağı ineceğim Süleyman'ın oraya.
İyi, size kolay gelsin. Ben gidiyorum.
Güle güle abi.
Ya geziyor mu?
Yok, aşağıdan geliyorum ya.
Nereye gidiyorsun?
Saç aldım, saç. Dört saç aldım.
Yok, yok mu? Evet arkadaşlar, abimizin arabasını tamir ettik. İyi seyirler.